Süleyman'ın özdeyişleri yine on birinci bölümde şöyle söylüyor. Diyor ki, yürekten iyi, yüreği iyi olan yaşama kavuşur, kötü olansa ölüme gider. Gördünüz mü? Şimdi bu sözleri buraya söyleyen Tanrı sana dedi ki, ben sana sözüm var. Sözüm bu kitapta. Birinci ayetinden sonuncu ayetine kadar toplam otuz bir bin yüz otuz bir ayet. Dedi ki, buna iman ediyor musun? Sordu sana. Sen de dedin ki, evet Tanrım ediyorum. Peki benim yaşayan Tanrı olduğuma iman ediyor musun? Evet Tanrım ediyorum. Peki benim ölüp dirildiğime inanıyor musun? İman ediyor musun? Evet Tanrım ediyorum. Peki sen de benim gibi olmak istiyor musun? Evet Tanrım istiyorum. E peki o zaman haydi öl ve diril dedi. Sen de geldin bir pastörün önüne, ben dedim hazırım. Ölüp dirilmeye, yani vaftiz olmaya. Vaftiz oldun, öldün, dirildin. Yani bu kitaptaki otuz bir bin yüz otuz bir sözü, Tanrı'nın sözünün hepsini kabul ettin, kabul, kabul ettin. Yani Tanrı'ya şöyle bir şey söylemedim. Tanrım şimdi ben bu kitabın bütün tamamını okudum. Fakat şu sözler pek hoşuma gitmedi. Hatta bana gereksiz geldi. Ama bu sözler önemli olabilir. İşte bazılarını bir taraftan, bazılarını bir taraftan kabul ettiklerim de var, etmediklerim de var. Yani onayladığım da var, onaylamadığım da var. Demedin. Demedin kardeşim, demedin. Deseydin seni vaftiz etmezdim. Deseydin seni vaftiz etmezlerdi. Deseydin seni kilisede Tanrı'nın sofrasını vermezlerdi. Demedin. Ama demediğin halde bu kitabın içinden birçok ayeti beğenmiyorsun. Hoşuna gitmiyor. Hele ki senin yüzüne söylendiğinde söyleyen insanlar insandan nefret ediyorsun. Bu daha kötü. Yani sana bunu kim söylediyse ondan nefret ediyorsun. Bu yüzden benden çok nefret eden var biliyorum. Bunun içerisinde hizmet edenler de var, bunu da biliyorum. İster inanın ister inanmayın, bunun için çok mutluyum, çok seviniyorum. Çünkü neye? Çünkü ben hiçbir zaman kendi sözümü başkalarına söylemedim. Ben hep İsa'nın sözlerini söyledim. Ben hep Tanrı'nın sözlerini söyledim. Tanrı İsa demektir. Ve Tanrı olan İsa'nın sözlerini söyledim. Ve Tanrı olan İsa'nın sözünü söyledim diye benden nefret edenlere acıyorum. Diyorum ki Rab onlara merhamet et. Çünkü bu sözler zaten benim değil, bana ait değil. Bu sözler Tanrı'nın sözleri. Eğer ben size Tanrı'nın sözünü söylüyorum diye ve siz bunu hayatınızda uygulamıyorsunuz diye ben söyleyince siz benden bu yüzden nefret ediyorsunuz. Başka bir sebebi yok.
Bu sözü biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, ilk defa benim ağzımdan duyuyorsunuz. Ama ben size bunu kitaptan söylediğimi söylüyorum ve isteyene ayetin yerinde gösteriyorum. Peki siz niye benden nefret ediyorsunuz? Niye demiyorsunuz ki bu adam Tanrı'nın sözünü söylüyor? Adam kendi düşüncesini fikrini söylemiyor ki, ayeti söylüyor. Ama söylediği ayet de benim yaptığım yanlış hareketin ne olduğunu anlatıyor. Yani bu adamın işi bu, görevi bu ve adam bunu söylüyor. Niye demiyorsunuz? Çünkü suçlu olduğunuzu bildiğiniz için. O yüzden biliyorsunuz, o yüzden benden nefret ediyorsunuz. Yoksa benden nefret etmezsiniz. Yoksa daha çok sevinirsiniz. Çünkü dersiniz ki bu adam ne güzel Tanrı'nın sözlerini söylüyor bize. Adam kendi kafasından bir şey anlatmıyor. Adam sadece Tanrı'nın sözlerini söylüyor. Ben on iki yıldır hizmet ediyorum. on iki yıldır Tanrı sözünü söylüyorum diye benden dünya kadar insan nefret etti. Bir dünya insan da bu hizmeti bırakmamı istedi. Bir dünya yakınımdaki olan, sevdiğim olan insanlar da ya seni hiç kimse sevmiyor. Sen hala ne işin var? Bu hizmeti yapmaya çalışıyorsun. Bir de hala ondan sonra devam ediyorsun dedi, uyardı beni. Ama ben kimi dinledim dersiniz? Kimi? Ben Tanrı olan İsa'yı dinledim. Tanrı olan İsa bana dedi ki eğer yüreğinde sevgi varsa ben ve baba gelir orada yaşarız. Ben inanıyorum, iman ediyorum. İsa bende yaşıyor. Çünkü niye? Hiç vazgeçmedim, vazgeçmeyeceğim, vazgeçmiyorum da. Bu yüzden. Size de söylüyorum.